Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bir ülke daha savaşa dahil oluyor. 7 Ekim'de Hamas'ın İsrail'e yönelik başlattığı saldırılardan sonra savaş durumuna geçen İsrail, Gazze'yi abluk altına aldı. Gazze'yi adeta açık hava hapishanesine çeviren İsrail, 7 Ekim'den bu yana 10 bine yakın masum sivili katletti. Cezayir parlamentosunda yapılan oylamada bütün milletvekillerinin oyuyla Cumhurbaşkanı Tebbun'a İsrail'e savaşa girmesi yetkisi verildi. O anlarda Filistin halkına destek veren sloganlar atıldı. Şimdi Tebbun'un bir açıklama yapması bekleniyor. Cezayir Ulusal Halk Meclisi, İsrail'in Gazze şeridi başta olmak üzere Filistin'deki saldırıları gündemiyle 3 gün önce olağanüstü toplandı. Milletvekilleri Filistin atkıları takıp Filistin bayrakları taşıyarak "Cezayir ordusu seninledir Gazze" sloganları attı. Yemen'deki İran destekli Husiler de geçtiğimiz hafta İsrail'e savaş açtıklarını duyurmuştu. Alarm durumuna geçen İsrail ise Kızıldeniz'e savaş gemilerini göndermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.